Merhaba arkadaşlar. Görevleri tamamlamaya çalışırken şöyle bir yer keşfettim. Ormanın ve de dağların arasında küçük bir göleti bulunan güzel bir yerleşim yeri olacak bir yer buldum. Yani zaten uzun zamandır kendime yerleşim yeri arıyordum. Bu da çok güzel denk geldi. Daha önceden inşa etmiş olan olduğum o bir tane evi yıkıp hemen buraya taşınmaya karar verdim. İleride bir tane de mağara var. Oradan sanırım kil veya tuz falan çıkartabiliyormuşuz ilerleyen zamanlarda. Ama ben teknolojimin izin verdiği ölçüde buraya yerleşimimi kuracağım şimdi. Biraz ham madde topladım ben. Ama yine de şu ağaçları da kesmem gerekiyor. Alanı biraz açmak için. Hepsini değil ama şu iki tanesini kessek yeterli. Şöyle beraber keselim bunları.